Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Brawl Stars oynuyoruz.
Hem de yanımda arkadaşım
Ahmet Efe.
Ahmet Efe var.
Bu arada ben kiti açtım.
Kiti açtı evet arkadaşlar. Ben de Larry ve Lori'dir. Şu silah değiştirme aksesuarını aldım. Çok güzel. Larry ve Lori çok güzel oyuncular arkadaşlar. Herkes alıyor. Bakın kaç kişi olacak şimdi hesaplaşmada. Bakalım kaç tane kişi almış.
2. <laughs>
Bakalım. Lan göremedim.
Neyi?
Larry ve Lori kaç tane olduğunu.
İki tane. Bir sen bir de başkası.
Arkadaşlar bu sprey bana uğur getiriyor.
Arkadaşlar eğer birinci olamazsak en sevmediğimiz karakterle
En sevmediğimiz karakterle oynayacağız.
eğer birinci olamazsak en sevmediğimiz karakterle oynayacağız.
Kilimi çaldı.
Öldüm.
Aha seni bekliyorum yük için.
Lorvi çağır. Mertleri geliyor. Lorvi çağırsana.
Dur şimdi değil.
Oo. Ya Ömer.
Heh.
Bende olmadı o.
Ha doğru. Bir boş ver ya.
Ben saklanıyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşımın şeyden oldum.
Aldım.
<gasps>
Ne oldu?
Az daha ölüyordum. Ben bir şey diyeceğim. Lori'yi çağırdım ama silahım gitmedi.
Aldım.
Bir şey diyeceğim, sen ne ara o kadar yük aldın?
Yes. Birinci olduk. Ha?
Ne ara yük aldın o kadar sen? Arkadaşlar sevdiğimiz karakteri almayacağız şimdi. Altın yağmuru var. Altın dedim yanlışlıkla. Altın yağmuru var. Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Çok sevdiğim bir şey. Bir altınım oldu.
Kimin daha çok altın var? Benim mi senin mi? Senin kaç tane?
Çok az var.
Kaç?
1016.
2040. Yes.
2040. Güzel.
Kimle oynayacaksın?
Ben bu arada şey yapacağım. Larry ve Lori'nin diğer aksesuarını almayayım da. Para biriktirsem mi aksesuar mı alsam ya?
Ben biriktirip Daryl'ımı fullleyeceğim.
Sence? Yok. Biriktirip Kit'in şu şeyini alacağım ben. Kit her güç küpünde %200 daha fazla güç kazanır diyor. Çok güzel bir şey bu. 2000 altınım olacak yani. Bir de Dynamike'ın şeyini harcayacağım.
Aksesuarı.
Yok. Aksesuarları var hep.
Yıldız gücü.
Yok. Hiper şarjına.
Ha, hiper.
Tarayı da fullleyeceğim bir de. Aynen aynen dersini şimdi.
Benim çok işim var. Ben Daryl'ımı fullleyeceğim. Kit'in aksesuarını alacağım.
Şimdi <clears throat> bana diyecekler ki aynen aynen.
Ben şöyle bir görünmez alayım.
Öldür.
Aldım.
Aferin.
Hayır. Hayır. İşaretleri zaten. Ömer bak öleceğim ben.
Kitin var, kitin var.
Öleceğim.
Hayır.
Öleceğim. Birisi çıkarsa öleceğim.
Benim üstüme atla.
Tamam doğru. Tamam.
Ben öldüm.
Ben de kaçtım.
Oh rahatladım ha. Çallığa gir.
Girdim.
Arkadaşlar o neydi ya? Oradan biz nasıl kurtulduk? Tövbe tövbe, ben pro oldum. Ben pro muyum?
Sen pro değilsin, noobsun. Lan Ömer ya.
Ya kalkanı vardı. Ben gaz ölüyorum. Bana noob dedin.
Neden ölüyorsun?
Noob dedim onu.
Geber. Ben senin yükünü alıyorum.
<laughs> T arkalarda nasıl alacaksın? Arkadaşlar bak. Sırf moralimi bozduğu için ben nerelere gittim. Alırsın alırsın aynen. Yine gaza giderim ki Lori var hem de. Tamam hadi gaza gitmeyeceğim ama noob de, noob, pro dersen bana.
Hadi.
Gazlara gidiyorum. Gideyim mi?
Git hadi ya. Tamam hadi kaybediyoruz. Ya arkadaşlar dislike attı.
Arkadaşlar sırf bana bunu dediği için yapıyorum. Eğer sadece pro demesi gerek ama demiyor. Hep gazlara gideceğim böyle.
Git o zaman habire kaybederim.
Bana pro demen gerek.
Ben senden daha iyi proyum.
Sen noobsun.
Ben proyum, sen noobsun.
Tam tersi.
Hayır.
Bunu değiştirme kartını kullanıyorum.
Ben de kullanıyorum o zaman onu değiştirme kartını.
Ben bir daha kullanıyorum. Bir de üstüne susturucu kullanıyorum.
Ben de. Ben susturucu kullanamam.
Hadi bakalım. Göreceksin benim gücümü. Anca kill çalırsın sen zaten. Değil mi arkadaşlar?
Kim çalıyor? Senin benim, sen mi çalıyorsun ben mi?
Senin Leri ve Lori var mı?
Yok. Ama sen çalıyor senin Lorvin. <coughs> Senin Lorvin çalıyor.
Ulan ne var? Bir de bana noob diyorsun. Öldün kendin.
O Lori ne yaptı gördün mü?
Evet gördüm. Beni öldürdü. Lan Dynamike alacak bak. Dynamike çok tehlikeli.
Ben uzaklaşıyorum. Arkadaşlar bakın. Ahmet Efe bunu yapamazdı. Kaçmayı beceremez.
Ehe. Ehe. Aynen aynen. Aynen. Hadi gel vs atacağız. Yıldız kapmacada vs. Var mısın?
Ay hangi oyuncuyla?
Belirleyeceğiz öyle.
En çok kim kill aldı acaba?
Yıldız kapmacayı da yapıyorsun ama yıldız kapmacada.
Ya benim internet çekmedi. Öldün. Arkadaşlar kaç kere öldün Allah aşkına?
Saldırırken öldüm.
3 kere ölmüş, bir kişi öldürmüş.
Hadi gel.
Ben bir kere öldürdüm, 5 kişi öldü.
Gel lan. Hadi gel. VS. Var mısın?
Harbi.
Ömer'i çağırıyorum.
Hangi oyuncuyla?
Yıldız kapmacayı açıyorum. Belirleyeceğiz işte ya.
Hangi oyuncuyla oynayacağız? Ha?
Hangi oyuncuyu da sorma. Belirleyeceğiz işte. Ne oynuyor? Hangisiyle? Yıldız kapmaca mı? Knockout mu? Ne?
Knockout aç.
Knockout. Neredeymiş? Knockout açıyorum.
Evet, hangi karakter seçelim?
Aynı karakteri seçeceğiz. Mike seçiyorum ha.
Mike mı seçeceğiz?
Mike. Evet Mike.
Yok, Mike olmasın.
Ben hadi Mike ya. Mike. Ondan sonra senin dediğin.
Tamam. Sıra sıra böyle oynayalım, tamam mı?
Hadi.
Arkadaşlar bugün full böyle oynayacağız. 10 dakika boyu.
Kimin skin'i daha iyi?
Zaten 2,5 dakika kaldı.
Kiminki daha iyi skin'i yorumlara yazın.
Evet, olmaz ya, yorum olmazsa editleri videolarında yazın. Çıkacağım ben Allah aşkına ya.
Ya.
Var.
Ya dondu benimki ya.
Sen de DLS'de affetmiyordun beni.
Hadi bu DLS oynayacağız bir dahaki videoda o zaman.
Bilmem. Ben Brawl Stars oynamayı daha çok seviyorum ama.
Lan.
%100 enerji. %100 enerji. Bu nasıl bir sinerji? Ölüyorum.
Ömer gelme üstüme şarkısını söylerse gelmem.
Gelme üstüme. <laughs> Benim tüm aksesuarım
Oo, hiper şarjım açıldı.
Benim de açıldı ama öldüm.
Aldım.
Benim de hiper şarjım var. Kullanırım valla.
Ve ultim de olsun, tam olsun.
Benim de.
Ömer.
Benim iki tane kaldı. İki kere vurursam bir iki kere doluyor benim.
Benim de.
%100 enerji bu nasıl bir enerji?
Ultinin ortasında değil mi?
Şarkı da söylemiyorum.
Aa, vurursam açılıyor.
Uş. Buradan açılıyor.
Benim de.
Aksesuarım yok, kalmadı.
Benim var iki tane.
Açayım mı ben? Allah kahretmesin. Lan.
Aa, nereye atıyorum oğlum?
Hiper şarjı açtım kaçmak için.
Boşuna gitti ya.
Benim de.
Lan. <laughs>
Ya Allah aşkına Dynamite'la sarmıyor ya.
Evet, başka yapalım.
Ben sana dedim Mike yapmayalım.
Tık.
<laughs> Arkadaşlar yenemedi.
Oha!
Yenemedi arkadaşlar.
Ya of ya.
Arkadaşlar 2 dakika daha oynayalım, bitecek şimdi. Bitireceğiz. <coughs> Bence
Sen ne diyorsun?
Bibi var mı?
Bibi yok.
B var mı?
Bibi var.
B ile oynayalım. Arkadaşlar kostüm olarak hangimizinki daha iyi yine yorumlara yazın. Kesin benimki daha güzel.
Ne var kostüm?
Benim kostümüm daha iyi kesin arkadaşlar. Sır o bende de var. Ya. Hadi bakalım. İyi olan kazansın. Sen de kullanıyorsun değil mi? Ben vuramadım. Dibinden mi geçti? Bayağıdır konuşmuyoruz ya.
Yo. Evet.
Benim de şey oldu.
Konsantrasyonumu bozuyorsun Ömer.
Şey oldum ya.
Ömer sus. <laughs> Allah.
Senin niye kalkanın var? Yıldız gücünden mi?
Evet. Bal peteğini seçtim. Yes!
Ya yendi ya. Ucu ucuna yendi arkadaşlar.
Benim aksesuarım bitti.
Benim bir tane var. Aha. Şöyle dolsun. Öyle geleyim ben. İki tur daha.
Şu an 1-0, tamam mı?
İş.
3'te biter. 1-0. Ya.
Yes be. Ultim de doldu.
Şu an 1-0. Eğer bunu yenersen 1-1 oluyor.
Evet. Hayır. Ha sen yenersen 1-1. Hayır ya. Eyvallah olsun.
Neredesin?
Sen neredesin?
Hayır.
Üf ya, moralim bozuldu.
Sana bir şey soracağım. Hangi kadro daha iyi? Tamam mı? 2002 Brezilya mı? 2014 Almanya mı?
2002 Brezilya.
Bence Almanya. Aldım.
Ya ama senin kalkanın var. Benim yıldız gücü olarak farklı bir şey var.
Ben yıldız gücünü doğru kullandım.
Bir de senin ulti vardı. 1-1 oldu arkadaşlar.
Şimdi ben seçiyorum.
Bu son yok, bitiyor.
Evet.
Yapacaklarımız bu kadardı arkadaşlar.
Hep
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Rus.